Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'un talimatı ile tarımsal ekonomiyi desteklemek için Kalkanlı Mahallesi'ne yeni çeşit deneme ve çiftçi eğitim merkezi kurdu. Deneme alanlarına çeşit çeşit nohut, buğday, arpa, yulaf, ayçiçeği, mısır ekimi yapan Odunpazarı Belediyesi yeni çeşit deneme ve çiftçi eğitim merkezindeki ilk hasadını gerçekleştirdi. Hasat Şenliği ve Tarla Günü'ne Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, Odunpazarı Ziraat Odası Başkanı Naci Erdemli, Eskişehir Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Kenan Işık, Kalkanlı Mahalle Muhtarı Tuncer Bozkurt, Yürük Karacaören Mahalle Muhtarı Ahmet Savi, Akçakaya Mahalle Muhtarı Hüseyin Gazi Bal, Karacahöyük Mahalle Muhtarı Erdoğan Çaygeçen, Türkmentokat Mahalle Muhtarı Ali Osman Güzel, Odunpazarı Belediyesi Meclis Üyeleri ile çok sayıda Eskişehirli katıldı. Düzenlenen Hasat Şenliği ve Tarla Günü'nde konuşan Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, ciddi bir tarım politikasıyla devletin yapması gereken işleri biz Odunpazarı Belediyesi olarak üstlenmek durumunda kaldık dedi.
Tarımın çok stratejik bir alan olduğunu artık hiç kimse inkar edemez. Devletlerin üretimi olmadığı sürece, planlı bir üretimi olmadığı sürece başarılı olma şansının olmadığı net bir biçimde anlaşıldı. Hele pandemi ve savaş sürecinde çok daha güzel bir biçimde ortaya çıktı ki kendi kendimize yeter bir hale gelmek zorundayız.
Hasat Şenliği ve Tarla Günü'nde konuşma yapan bir diğer isim de Odunpazarı Ziraat Odası Hasat Şenliği ve Tarla Günü'nde konuşma yapan bir diğer isim de Odunpazarı Ziraat Odası Başkanı Naci Erdemli oldu. Geleceğin sloganının tarım, tarım, tarım olacağını söyleyen Erdemli, bundan sonra tarıma yatırım yapanın kazanacağını vurguladı.
Şimdi geleceğin sloganı hep tarım, tarım, tarım. Bundan sonra tarıma yatırım yapan kazanacak. Çünkü gerçekten nüfusumuz her gün artmakta ve bu değerli gıda daha da değerli hale gelecektir. Onun için tarlaya, kırsala yapılan yarım, e, yatırımlar her zaman değerini bulacaktır. Bugün de Odunpazarı Belediye'mizin bölgemize yaptığı yatırımlar için teşekkür ediyoruz. Bu başarıların devamını diliyoruz.
ESİAD Başkanı Kenan Işık ise Başkan Kurt'a teşekkür ederek dünyanın gelecekte ciddi bir hububat ve yiyecek kriziyle karşı karşıya kalacağına dikkat çekti.
Öncelikle Sayın Başkanımıza, Kazım Başkanımıza böylesine güzel bir uygulamayı başlattığı için ve bu uygulamayı da inşallah önümüzdeki yıllarda çok daha geliştirerek devam edecekleri için çok teşekkür ediyorum. Şunu anladık ki artık çok başka problemlerle karşı karşıyayız. Malum çevre krizi, iklim krizi, beraberinde gelen pandemi süreçleri, arkasından ekonomik krizler artık özellikle burada olanların birebir zaten yaşadığı, hissettiği, içinde olduğu şekilde e, dünyada önümüzdeki sene belki yaşayacağımız ciddi bir hububat ve e, yiyecek kriziyle karşı karşıyayız.
Tabii şunu yapmamız lazım. E, mutlaka ve mutlaka yüksek teknolojiyi kullanmamız gerekiyor. Artık e, klasik yöntemleri bir kenara bırakıp olabildiği kadar teknolojik ürünleri yapmamız gerekiyor. Bizler de e, Eskişehir'de, Eskişehir'de biliyorsunuz çok değerli bir teknoloji geliştirme bölgemiz var. E, uzun yıllardan beri orada özellikle biyoteknoloji alanında çalışan firmalarımızla entegre olduk.